Niloya derler adıma.
Ne yapayım?
Of, fırtına hala bitmedi. Olsun, ben de evde oynarım. Hem annem salonda resim yapmama izin verdi.
Ne yapayım?
Tospiş, resmime bak.
Bruh.
Harika bir resim yaptım. <laughs>
Vay canına! Ne diyor bu?
Bruh.
Duvarı boyadım. Ne yapacağım ben şimdi? Buldum. Duvarı eski rengine boyayacağım.
Vay canına!
İşte şimdi çok güzel oldu. Duvar yine eskisi gibi. <laughs> Fırçamla rengarenk boya.
Bruh.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Buldum. Vazoyu yapıştıracağım.
You didn't have to cut me off.
Oh, bunu da hallettim. Her şeye bir çare buluyorum.
What the hell?
Yastık yırtıldı galiba.
You didn't have to cut me off.
Niloya, kızım.
Eyvah, annem geliyor.
Ne yapıyorsun kızım?
Seni hiç alakadar etmez.
Bak hava açtı. İstersen bahçede oynayabilirsin.
Yok.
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 Aa, duvar kirlenmiş.
Vay canına. Anneciğim yapma. Buna gerek yok. Duvarımız zaten temiz.
Peki o zaman. Ben de buranın tozunu alayım bari.
Olmaz.
Aa, ama neden?
Anneciğim bence sen bugün hiç iş yapma. Yorulma. Otur dinlen.
Yok.
Aa,
Yok yok oturma.
hı? Bu da ne? Bu da ne? Bu da ne? Bu da ne?
Hii!
Geri zekalı.
Yanlışlıkla duvarı boyadım. Sonra vazoyu kırdım. Koltukta zıplarken de minderi yırttım. Bugün sakarlığım üstümde. Özür dilerim.
Şimdi.
Come on, put it up. Yeah. Come on, put it up. Keep control, all we need, the energy, and I got the keys, keep speed. Make it hard, stay at the bar, move the unit, we gonna do it, take it far. Crowd, yo, keep it raw.
Vazoyu da tamir ettik. Her şeyi düzelttik.
Ne yapayım?
<laughs>
Aa, kızım dikkat et.
Anneciğim sana demiştim. Bugün sakarlığım üstümde.
Farkındayım kızım.
Ben en iyisi bugün bahçede oynayayım.
İşte bu çok güzel bir fikir. <laughs>
<laughs>
Got feel, get ill, kill MCs, keep it real, best rap, super scrap the world, I'm the rap, top billing, stay healing, running on a mission, listen, don't need the money, flow with the ghetto, play, not funny, stay cunning.